Lanetliyoruz ama hepimizin çeşitli yönleriyle dile getirdiği bir yön var. Her politik cinayet ve katliam yaşandığı dönemi size aslında aynı zamanda ekonomi politiğini verir. Yani o katliamın muhatapları, mağdurları, hedefi olanlarla o katliamdan çıkarı olanlar, o katliamı işleyenler ve o katliamdan kazanç elde edenler. Bütün politik cinayetlere ve katliamlara böyle baktığınızda aslında aydınlanır biraz. Kriminal olarak aydınlanması ayrı. Kim, nerede, hangi saatte, nasıl olmuş o da önemli boyutudur ama on Ekim katliamının dava dosyasında da aslında bakarsanız bu açıdan birçok şey aydınlanmış haldedir. Ama politik yönü açısından bakarsanız kim ne umdu, kim niye, nasıl yararlandı, kimi nasıl vurdu, kimi nasıl hedef aldı. Bu açıdan on Ekim katliamında bir yanda işçiler vardı, emekçiler vardı, barış için, emek için, özgürlük için Ankara'da haykırmak isteyen, belki de yüz binlerle haykırmak isteyen. Onların kardeşliği, onların Türkiye ve Orta Doğu ve dünya iddiası vardı, hayali vardı. Diğer tarafta da IŞİD'den başlayıp, yani cihadist, şeriatçı, İslamcı, din istismarcısı bir örgütün, Orta Doğu'daki kanlı bir örgütün e, maşalığından başlayıp yedi Haziran'da kaybedilmiş seçimlerden saray iktidarının bugünlerinin temellerinin atıldığı siyasete uzanan yaklaşımlar vardı. Valla hepsini de bakarsanız dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu, o dönemin MİT Müsteşarı, şimdi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, o dönemin Antep Valisi, şimdi İçişleri Bakanı Yerlikaya. Hepsi açısından da bakarsanız dosyaya bugünün köklerini bulabileceğiniz çok şey görürsünüz. Onun için aslında bugünün bu sorusunun yanıtının da o dönemki karşılıklarını bulursunuz. on Ekim katliamı aslına bakarsanız bizim bugünkü dünya, Türkiye ve Orta Doğu tablosundaki konumumuzun on yıl önceki nesnel koşullarını anlatır. Onun için orada kaybettiklerimizi bir kez daha anıyoruz ve o katliamda siyasi, askeri, sivil, bürokratik bütün sorumlular da dahil hepsini de bir kez daha buradan lanetliyoruz. Şimdi o fotoğrafı da yaratan ve bugünün dünyasını da resmeden iki bin yirmi birde temel bir anlaşma, daha doğrusu temel bir metin yayınlandı Okyanusun öbür tarafında. Amerika Birleşik Devletleri iki bin yirmi birde Mart ayında bir ulusal güvenlik strateji belgesi yayınladı. Bu iki bin yirmi iki yılında da kalıcı hale gelen bir ulusal güvenlik strateji belgesiydi. Bu ulusal güvenlik strateji belgesinin iki tane temel vurgusu vardı. Bir, A B D'nin dünya egemenliğinde ulusal güvenliğini tehdit eden temel güç Çin'dir ve ezilmelidir, yenilmelidir. İki, bu açıdan bir ikinci derecede istikrarsızlaştırılıp devre dışı kalması gereken güç Rusya'dır.
Düşünün, dünya ekonomisinin iki büyük gücünün, yani dünya ekonomisinin, dünya ticaret hacminin iki büyük dev emperyalist gücünün, hangisi bir, bir yıl biri geçer, biri bir yıl geçer biliyor musunuz? Böyle bir iki puanla. İkisinden birisi, biri diyor ki dünyada benim ulusal güvenliğimin baş tehdidi odur ve onun beli bükülmelidir, eğilmelidir onun bileği. Şimdi bunun background'u çok eskiye gider ama İkinci Dünya Savaşı'na kadar götürebiliriz. yetmişler petrol krizi sonrası Glasnost, Perestroika, çok uzun hikaye anlatabiliriz ama özü itibariyle şudur. İlk kez bu kadar açıktan bir emperyalist ülke olarak dünyanın jandarması diye kendini gören bir emperyalist mihrak bunu ilan etti. Ve sonra da bunu resmi bir strateji olarak bütün dünyaya bütün dünyaya duyurdu. Şimdi bunun arkasından gelen süreç içerisinde bakınız dünyanın bütün bildiğiniz iktisadi ve ticari